Ben bugün tüm bunlarla nasıl baş ettiğimi anlatmak için buradayım. Öncelikle içselleştirmedim. Çünkü kanser çok büyük bir olay değildi. Vücudunuzun herhangi bölgesinde birkaç minik hücrenin kontrolsüz bölünme evresine geçmesinden ibaretti yalnızca. Bu kadar basitti aslında. Hem ben çok gençtim, çok sağlıklıydım. Ailedeki en sağlıklı çocuk bendim diyebilirim. Ee, zararlı alışkanlıklarım yoktu. Ama ben kanser olmuştum. Demek ki herkesin başına gelebilir. Böyle düşündüm ve kanseri gözümde hiç büyütmedim. Neden ben, neden ben kanser oldum diye kendimi hırpalamaktansa, eğer ben seçildiysem kanser için onu yenebilecek güçte olduğum içindir diye düşündüm. Ve kendime bir söz verdim. Tümörüm küçülse de, büyüse de beni asla zayıf ve güçsüz bırakmasına izin vermeyecektim. Vermedim de kanserin beynimi ele geçirmesine hiçbir zaman izin vermedim. İnsanlar maske taktığım için ne düşünür diye hiç umursamadım. Maskemi taktım, peruğumu taktım, makyajımı yaptım, kalabalıklara karıştım.